Bir yer almayı düşünüyoruz. İnşallah o günlerde yine beraber oluruz. Ben şunu söylemek istiyorum burada. Arkadaşlar, burada bulunan arkadaşların hepsi bana karşı diye düşünmüyorum. Zaten gelen benim kendi dostum, arkadaşım da buraya imzasını attı. Şu anda 43 tane imza var. 75 tane imza olması lazım. Çoğunluğun sağlanması için. 43.
Başkanım gelmediği Çorlu'dakileri duyardınız.
Evet, evet, ben söylüyorum çünkü Genel
Benim işim var. Hepimizin işi var.
Başkanımız haftaya geleceği için öyle düşündük. Ayın 30'una erteledik. Bu arkadaşlar da bizi dinlemediler. Sağ olsunlar geldiler. Çoğunluk sağlanamaz dedik. Siz gelmeyebilir.
Arkadaşlar
Değil mi? Çoğunluğu sağlanırsa geleceksiniz. Burada çoğunluğu sağlayacaksınız. Başkanlık da sizin olsun. Naci Akyazı ismini kaybetmez başkanlığı kaybetmekle.
Yok başkanım, arkadaşlar polemik yapmayalım.
Açıkçası söylüyorum.
Başkan.
Buradan 75 kişi bulacaksınız, alacaksınız, tam kongre yapacaksınız. Ben de aday olmayacağım. Bu kadar basit. Siz bugün burada kongre yaparsanız, kazanırsanız kazanacaksınız. Ben de aday olmayacağım. Buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Gitmenizi istemiyorum. Lütfen. Ben siz konuşurken yanınızda durdum. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Karataş burada. Ben dün Sayın Genel Başkan Yılmaz Bey'le görüştüm. Dedim ki başkanım, bizim yarın seçimimiz var. Fakat seçim haftaya ertelenmek isteniyor. Gerekçe olarak da sizin katılacağınız söyleniyor. Katılacak mısınız? Naci abi, bunu sen bana söyledin.
Evet, bana söylemiş.
Evet. Kesinlikle katılmam mümkün değil. Ben yurt dışındayım. Lütfen gidin seçiminizi yapın. Sayın Genel Sekreterin dizgileri yapan arkadaşımız da burada. Bana gönderdiği listede 119 tane delegemiz işlerinde gazetecilik yapan, emeğiyle, kalemiyle, namusuyla bu işin onuruna sahip çıkan arkadaşlarımızın yer aldığı 119 tane liste geldi. Biz de o listeden çalışmaya başladık. Necmi Bey burada. Naci Bey'in ofisinde Necmi Bey adayım dedi, ben karşıyım dedi. Naci Bey ofisime geldi. Abi sen bir söz vermiştin, ben de senin sözüne güvendim. Oradaki arkadaşlara karşı durdum. Bir dönem daha Naci Bey olacak dedim. Ardından bir başkası. Başkanlık benim en son yapacağım iş. Kesinlikle söyleyeyim. Ve ben dedim ki Naci Bey, Naci abi dedim.
Eğer bizden birisi çıkmıyorsa, çıkartamıyorsak ben o sözü yemem. Ben çıkarım, bir oy da alsam bunu yaparım. Ve ilk paylaştığım kişi Naci Bey oldu. Ardından Özkan Bey aday çıktı. Sağ olsun Necmi Bey dedi ki Şaban kardeş bana karşı oldu ama ben ona karşı değilim, destekliyorum dedi diye sosyal medyadan yayınladı. Dün akşama kadar da üçüncü aday Sayın Özkan Dikmen, diğer derneğin başkanı adaydı. Dedi ki ben de bölen olmayacağım. Birlikte daha güçlüyüz dedin sen. Bu birlikteliği sağlayacağına inanıyorum. O zaman ben de senin yanındayım. Fakat buna sevindim, hevesim kursağımda kaldı. Nedeni şu, bir anda sayı 148'e çıktı. Yaklaşık 10 yıldır ben de bu derneğin üyesiyim. Yönetimlerinde yer aldım. Fakat hiçbirinizin telefonu bana verilmediği gibi birebir tanıdığım arkadaşlara ulaştım. Ondan onun arkadaşına, Malkara'dan Şarköy'e kadar gönülleriyle burada olup gelip yürekleriyle imza koyan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Burada çoğunluk sağlanamazsa bu kongre bugün yapılamayacak. İyi de bu işin sonu değil. Tekirdağ tarımıyla, rakısıyla, sanayisiyle güçlü bir il. Fakat kaçırdığımız bir şey var. Tekirdağ büyük şehir oldu. Biz bu büyüklüğü, birlikteliği kavrayamıyoruz. Biz de dedik ki madem medya dördüncü kuvvet, neden birlikte olamıyoruz? Ve bu birliktelikle bir liste yaptık. Sağ olsunlar bugün burada demokrasi dedikleri hilleler hurdasıyla ki şerrimizi düşeceğiz. Buna bütün Tekirdağ'ın tanık olmasını istiyorum. Sayın Dernekler Masası'nı, ilgilileri, yetkilileri de göreve çağırıyorum. Bu dernekte kimler üye, kimler gazetecilik işiyle iştigal ediyor, hangi tarihte üye olmuş, üyelik vasfı nedir? Yani haberini bırakıp çantası omuzunda kalemim namusum diye bugün buraya gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bir gazete çıkartmanın, bir haber yazmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Birçok arkadaşımın başında şu anda bir tane beyaz yok, İnşallah da olmaz. Ben bu mesleğe başlarken fotoğraflara baktığımda bir tane beyazım yoktu. 20 yıldır gazetecilik yapıyorum. 15 yıldır bir fiil İki gazete çıkartıyorum günde. 15 yıldır biri, 3 yıldır da bir ikinci gazeteyi çıkartıyorum. Birçok arkadaşımla haber konusunda, sahada, her yerde tartışıyorum, konuşuyorum, paylaşıyorum. Hayatta en son kaybetmek istediğim şey insandır. İnsana olan değeri, saygıyı hiçbir zaman kaybetmek istemiyorum. Ve Naci Bey'e de bir şeyden özür dilemek istiyorum. Sayın Kamil abiden özür dilemek istiyorum. Afişi tasarlarken birliktelik dedi. Naci Bey'in de gazetelerini koydum. Hiç bilmediğim arkadaşları koydum. Kamil abi dedim, eğer onu unutmuşsak o eşeklik benimdir. Özür dilerim dedim. Bu kadar insanın içerisinde ben Kamil abiden de özür diliyorum. Eğer bir kasıt varsa ahirette Allah'ın huzurunda ben onu Kamil abi ifadesini veririm. Çok net söylüyorum. Şu arkadaşlar, Tekirdağ'da büyük şehir olmakla birlikte gazetenin ve gazeteciliğin onurlu bir meslek olduğunu her platformda yazıyoruz, çiziyoruz. Bugün burada gördüğünüz trajikomik olayı bir siyasi partide cereyan ettiğini görseydik, acaba haberlerini nasıl yazardık? Lütfen bu kongreyi de, bugünkü kongreyi de tarihe not düşerken, arşivlerimizin arasında yer alırken aynı şekilde yazalım. Ben şey dedi ki İsmet Naci Bey, Necmi Bey dedi ki bana karşıysalar ben çıkayım dedi. Ben listeden çekilmeye razıyım. Acaba onlar koltuktan kalkmaya razı mı? Ben dedim ki abi dedim, helal olsun vallahi ben bilmiyorum. Çünkü benim koltuk gibi bir merakım yok. Çünkü Tekirdağ dün farklıydı, bugün farklı. Şunu herkes bilecek. Tekirdağ neyse arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Çorlu o. Çorlu neyse Çerkezköy o. Çerkezköy neyse Malkara o. Malkara neyse Şarköy o. Şarköy neyse Kapaklı o. Kapaklı neyse Saray o. Hepsi Marmara Ereğlisi keza öyle. Çünkü biz artık büyükşehir gemisinin içindeyiz. Hiçbirimizin gemiyi delmeye, gemiyi alabora etmeye hakkı da yok, hakkı da yok, hakkı da yok. Başka bir şey, ağzıma gelenleri söyleyemem.
Tamam mı? Müsaade.
Mikrofon ses düzeni. Ne gerek var dedi. Ya dedim iyi de insanlar meramını anlatacak. Bakın şimdi ihtiyaç oldu başkanım. Çünkü ta uzaklardan gelen insan arkadaşlar var. İşlerini bıraktılar. Tabii ki ben, siz şeyi kapattınız. O tutanaklar
Hayır hayır, devam ediyor. Gel. Yazılabilir, yazılmalı hiç olabilir.
tamam kaça kadar devam edecek?
Ya bir saat devam ediyor işte. Bak 11'de 12 saat. Al saat 12'de çek.
20 dakika var.
Al.
Başkanım, Naci Bey bitse de bitmese de
Gösteriyorum. Gelip herkes gelebildiği kadar gücünü gösterecek. Ben seçimi erteleyeceğim dedim.
bu güç savaşı değil.
Gelmediler.
Bu güç savaşı değil arkadaşlar.
Ne savaş oluyormuş o?
Bu kaleme sahip çıkma savaşı.
Ya bana karşı olan,
Kesinlikle benim senin gücünle, ben seninle yan yana yer almışım.
bana karşı olan.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok Naci Bey. Eğer öyle bir şey olmuş olsaydı biz senin logolarını, onurunu, gururunu oraya koymazdık, derdik ki bakın Naci Bey, biz birlikte güçlüyüz. Bu güç savaşı değil.
Tamam.
Biz birlikte güçlüyüz.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz 10 yıl senin değneğin olmadık. Senin yol arkadaşın olduk.
Kaç yönetime geldin kardeşim? Allah aşkına dinini imanına.
Var günde de geldim, dar günde de geldim.
Yahu yalvarıyoruz gelin diye yönetime gelmiyorsunuz.
Peki.
Toplantıya gelmedim. Başkan yardımcısı yaptım gelmedim.
Peki.
Daha ne istiyorsun sen?
Düşürseydiniz, düşürseydiniz.
Ne? Ben öyle bir adam değilim. Ta kuruluşundan bugün herkesin burada şeyi haber olmayanlar da var orada bak.
Tamam Naci Bey. Evet.
Ben gelme dedim mi onlara?
Evet. Ersin Bilmez Bey. Kamil abi. Tutanağı da bağlayacağız.
Hayır hayır, devam et sen. Ne kadar
Biz sohbet ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu mikrofon herkese açık.
Hayır hayır.
Burası Gazeteciler Cemiyeti. Biz bugün buradayız. Herkes ne söylemek istiyorsa ben bırakıyorum. Müdüründen görüşme yapılmış. Divan oluşacak. Divana dilekçe verilecek. Süre talebinde bulunacak. Şayet bu süre talebinde çoğunluğu sağlayamazsak arkadaşlarımızın dilediği gibi genel kurulumuz haftaya kalacak. Ben çok şey söylemek istiyorum ama Naci Bey müdahale ediyor. Arkadaşlar mikrofonu isteyen herkesin hakkı, benim olduğu kadar şurada bu işi yapan bütün gazeteci arkadaşlarımın hakkı. Kamil abi sana da verebilirim, Ersin Bey size de verebilirim. Buyurun lütfen. Ersin Bey buyurun, burada yöneticilik yaptınız. Ben divana dilekçe vereceğim. Yönetime dilekçe sunacağım. Mikrofon sizde. Özellikle bayan arkadaşların söyleyecek lafı yok mu? Muratlı'dan, Çerkezköy'den buraya bugün kongre için imzasını attı, yüreğini koydu. Ben o 49 yürekli insana bir kez daha teşekkür ediyorum. Kongre haftaya ertelendi. Tutanak tutuluyor içeride. Ama hani derler ya, kim öle kim kala.
Eğer haftaya yaşarsam, bugün burada olursam haftaya da adayım. Ha olmadı, Allah ömür vermedi. Allah size sabır versin. Kaleminize, namusunuza sahip çıkın. Birlikten dirlik doğar. Ben onun için herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hiç söz almayan, konuşması gerekip fakat konuşmayan Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Lütfü Karakaş'ı mikrofonu arz ediyorum. Başkan, bir şeyler söylemen lazım. Lütfü Bey, arkadaşlar gidecek. Bu arada arkadaşlar, bütün arkadaşlar için düşünüp tasarladığımız birer mesleğimizde kullanacağımız küçük şeyler var. Gazeteci arkadaşlarımın tamamı çantalardan alabilir. Dediğim gibi onlar sizin için tasarlanıp düşünmüş küçük şeyler. Abilerimiz var, yaşlı abilerimiz var. Onların söyleyeceği bir şey yok mu? Hasta hasta eşiyle buraya gelen insanlar var. Abi bir şey söyle abi, sen federasyon başkanısın yani. Başkan
Sevgili arkadaşlar, çok değerli meslektaşlarım, Trakya Gazeteciler Birliği'nin olağan genel kurulu toplantısı için bir araya geldik. Dernek Hazirun listesinde 148, 147 arkadaşımız vardı. Bu saat itibariyle 49 arkadaşımızın toplantıya katıldığını tespit edildi. Ben de görüşümü belirttim. Toplantının yapılabilmesi için yeterli salt çoğunluk yok. Hepiniz zahmet etmişsiniz, buraya kadar gelmişsiniz. Ben de sizin gibi yoldan geldim. Olsun, emeğimize kalsın, önemli değil. Hiç olmazsa birbirimizi gördük, birbirimize elini sıktık, birbirimize selam verdik. Bir bardak çay ikram ettiler, onu içtik. Çok teşekkür ediyoruz.